Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'deyiz ve 1.49 tam sürümündeyiz. Promos haritasındayız ve Kirkenes şehrindeyiz arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Kirkenes'ten madene doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz inşallah. Görmüş olduğunuz üzere de bugün altımızda en son gelen tır olan DAF XT tırımız var arkadaşlar. Öyle tatlı ve gerçekçi bir modifiyesiyle birlikte görüyorsunuz. Zaten bu tırın kullanım amacı şehir içlerinde ve böyle maden tarzı işlerde kullanılması için arkadaşlar. Ben de tırımı bugün bu şekilde modifiye ettim. Gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Zaten yan kapamaları yok görüyorsunuz. Plastik tampon, plastik yan tamponlar vesaire. Yani gayet hoş duruyor açıkçası. Dediğim gibi umarım siz de beğenirsiniz. Aracımızın içi de bu şekilde arkadaşlar. Yine gayet sade ve şık. Ve görmüş olduğunuz üzere de arkamıza da sarı hafriyat dorsemizi taktık. Bugün boş bir şekilde madene ineceğiz. Dönüşte de duruma göre dolu veyahut da boş çıkarız yine. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şu anda kullandığımız tırın beygiri en düşük olan 299 beygirde. Yani bu en alt motor seviyesi. Bundan daha düşüğü yok. En düşüğü bu. Hatta kısaca da şöyle size göstereyim. Bir DAF galerisi bulabilirsem buldum. Şöyle DAF X diye baktığımızda zaten motorlar bu şekilde. Ben de bugün en düşük olan 299 beygiri kullanıyorum. Yani çok da bakmadım açıkçası nasıl gidiyor diye ama çok da iyi gittiğini düşünmüyorum. Ama keyif alırız diye de düşünüyorum açıkçası bunun yanında. Çünkü birazcık zorlukla gideceğiz falan. Gayet tatlı bir yolculuk olacaktır diye düşünüyorum. İsterseniz çok vakit kaybetmeden yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım yolda başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Yani tır cidden çok tatlı gözüküyor. Size de tavsiye ediyorum yani. Bu tırı alın. Öyle madene gelin. Tırınızı kullanın.
Yani zaten bu tır herhalde bildiğim kadarıyla bu işler için üretilmiş. Böyle hafriyattır. Küçük şehir içi dar sokaklarda vesaire kullanılması için. 2023 model bir tır. Yani gayet de hoş. SCS'de de bunu oyuna getirerek bizi mutlu etti açıkçası. Şahsen ben özellikle çok beğendim. Yani ilgimi de çekti. Bugün de uzun bir aradan sonra madene doğru da yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. ProMods'ta zaten yeni güncellendi bildiğiniz üzere 1.49'da uyarlandı. Bununla birlikte de tüm DLC'ler gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. West Balkans belki istemiyor olabilir. Ona tam bakmadım. 1.48'deki ikinci güncellemedeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onda istemiyordu ama bunda isteyip istemediğine dair pek emin değilim açıkçası. O yüzden de sizi yanıltmış olmayayım. O zaten sitesinde yazıyordu ama okumadım. Siz de isterseniz, dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Yani şu anda tır boş. Bakalım buradan nasıl çıkacak. Onu da merak ediyorum açıkçası. Malum 299 beygir. Yani bayağı bir zorlanıyor. Yüklü durumda hele ki hiç çıkamayız herhalde diye düşünüyorum. Şu anda kullanmış olduğum tırda en düşük kabinli tır arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Bunun bir ortası var. Bir de en yüksek kabin olarak yine orta seviyeli bir kabin var. Ama o yine de buna ve diğerkine nazaran çok çok daha yüksektir diyebilirim. Şu üst tarafına da o tavanına koyan tamponluk gibi bir şey, tampon gibi bir şey konulabiliyor. Onun ismini tam bilmiyorum. Ama ben bugün böyle üzerine hiçbir şey koymadan böyle en düşük şekilde kullanıyorum. Ki dorseyle de çok da tatlı durdu bence. Çok da uyumlu oldu açıkçası. Yani herhangi bir sırıtması yok. Dediğim gibi benim görsel açıdan ve kullanım açısından şu anda çok çok hoşuma giden bir tır. Yani size de tavsiye ediyorum. Alın kullanın. Hani uzun bir aradan sonra da madene gittiğim için de heyecanlıyım açıkçası. En son yaklaşık 1,5-2 ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam madene indiğim. Yani bugün de inşallah uzun bir aradan sonra iniyoruz. Umarım da güzel ve keyifli bir yolculuk olacak.
Umarım sizler de iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür bende bir sıkıntı yok. Koşturmaya devam. Yani vaziyetler bu şekilde. ProMods'ta 2.68 sürümüne güncellendi 1.49'la birlikte. İndirdiğim dosyalar içinde de fark ettim. Yeni bir dosya eklemişler RAR dosyası halinde. Onun içine de bakınca şey olduğunu fark ettim. Bu Krone, Feldbinder vesaire dorselerinin kaplamalarıyla alakalı herhalde. Yani bu multiplayer'e girdiğimiz vakit onunla ilgili bazı sorunlar çıkarıyormuş herhalde. Onu fixlemek için de öyle bir dosya koymuşlar içine. Def dosyaları. Umarım biz de şu anda sorun yaşamayacağız. Çünkü onu da attım yani o atılması gerekiyor herhalde. Hata falan geliyor ki hata falan veriyormuş onu atmazsak. Yani böyle bir değişiklik olmuş. Maden yolunda da bazı noktalarda değişiklikler var mıdır bilmiyorum açıkçası, bakmadım. Zaten birlikte göreceğiz şimdi. Ben de ilk defa iniyorum dediğim gibi. Merak da ediyorum açıkçası. Neler var neler yok diye. Yani zaten görüyorsunuz ve duyuyorsunuz. Tırın sesi de öyle çok sırıtan bir ses değil açıkçası. Zaten o XF ile beraber bu seste birazcık bir değişiklik yaptılar. Bu da yine o XF ile aynı ses ama bir miktar farklı açıkçası. Diğerki DAF tırlarına göre. Yani bu da güzel. Zaten şu anda da tır görüyorsunuz çok gitmiyor açıkçası. Gitmek de istemiyor. Tam gaz vermiyorum ama yani gazı yüklensem de pek bir şey değişmiyor açıkçası. O trenle arkadaş da önümüze kalması iyiydi. Geçebilir miyiz diyeceğim. Yok gibi aslında, kimse, geçebiliriz. Şöyle engel olmadan geçelim güzelce. Herhangi bir sıkıntı yaratmadan. Arkadaş da bize yol verdi herhalde, birazcık kenara çekildi hafiften. Bakalım güzel bir şekilde madene iniyoruz. Hayırlısıyla da en kısa sürede ineceğiz. Yani dönüşte de dolu çıkarız diye tahmin ediyorum. Tabii şu anda daha tam karar vermedim ama tırın o gidişatına göre Aslında inerken bir yükle inip test etmek istiyordum ama hani yük bulamadım yüklemek için de. Bundan dolayı da şu anda boş iniyorum. Hani böyle de keyif veriyor açıkçası. Ama doluyken çıkarken, dolu olarak çıkarken de bayağı bir zorluk yaşarız diye düşünüyorum orada. Yani bakalım, nasip kısmet. Yine boş mu çıkarız, dolu mu çıkarız? Ona o zaman karar veririz. Arkadaşta Türk bayrağı var. Güzel. Yani maden şu anda da çok kalabalık değil zaten. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Böyle cam tavanı var üstünde görmüş olduğunuz üzere. Arkasında da bir cam koyabiliyorsunuz. İsterseniz koyun, istemezseniz koymayın. Ben koydum. Yani hoş bir detay açıkçası. Bu arkayı da canlı bir şekilde göstermesi güzel bir detay. Yani benim hoşuma gitti. Tabii bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Yani bu tırın havası da zaten bana her zaman için bir farklı gelmiştir. Yine öyle. Hani bununla beraber gerek direksiyonu olsun, gerekse iç dashboard'unun tasarımı olsun. Hani gayet yerinde. Bu en düşük versiyonu olsa bile bunda da bir GPS var görüyorsunuz ki. O da hoş bir detay. Gerçeğinde de vardır herhalde. Çünkü 2023 model. Malum teknolojik bir tır. Aynaları vesaire elektronik gördüğünüz üzere. O da gerçeğinde vardır diye düşünüyorum. Sadece birazcık daha yavan bir görüntüsü var diğerkilerine göre. Yani bu da güzel bir detay. Çünkü bir üst paketinde daha farklı, daha kaliteli kaplamalı bir dashboard'a sahip. Bunda da daha düşük kalite. O da açıkçası bir gerçekçilik havası katıyor oyun içerisinde.
Bu direksiyonun da bir gri versiyonu var. Bir de böyle siyah var. Yani bu siyah detay da bence gayet güzel. Plastik direksiyon zaten görmüş olduğunuz üzere. Yani bunlar benim gözüme çarpan güzel detaylar. Umarım sizi de sıkmıyorumdur. Öyle bu konuşmalarımda da. Yani sonuç olarak baktığınızda bir nevi fikrin yanı sıra bilgilendirici de diye düşünüyorum. Yani durumlar bu şekilde. Buraya kadar da geldik zaten. Çok bir değişiklik yok açıkçası. Hatta hiçbir değişiklik göremedim ben. Şu anda madenin doluluk seviyesi de gayet ideal, yeterli. Yani bundan dolayı da bu da ekstra bir keyif veriyor açıkçası. Böyle kendi tempomuzu kendimiz belirlememiz bize ekstradan keyifli bir yolculuk yapmamızı da sağlıyor. Yani şu anda dip gazım. Ona rağmen zorlanıyor görüyorsunuz ki. Gerçekte de muhtemelen böyle motorları vardır. Yani şu anda oyundaki gerçek birebir motorlarımı onu da bilmiyorum açıkçası. Ama yakındır diye tahmin ediyorum. Ki zaten çok uzak mesafeler için ideal bir tır değil bence. Çünkü düşük kabin, yatağı yok vesaire. Beygir olarak da düşük. Yani burada çok trenli arkadaş var. Keşke şu arkadaşları geçebilsek. Ama zor gibi duruyor. Yani genel olarak da bu tırı kullanmıyorlar. Herhalde herkes hevesini almış. Ama bu tır da güzel bir tır bence. Yani vazgeçilmemesi gereken tırlardan bir tanesi. Bu insanlar da böyle değişik değişik kodlamalar yapıyor açıkçası. Nasıl yaptıklarını çok da bilmiyorum. Çok da ilgilendiğim bir şey değil. Yani orijinal haliyle bana sorarsanız en iyisi. Tır, dorse, oyun vesaire neyse. Yani bunların bazıları da ban yediriyormuş herhalde. Yani çok da bu işlere girmeyi tercih etmiyorum şahsen.
Önümüzdeki arkadaşlar da inşallah yolun ileriki kısımlarında bir sıkıntı çıkarmaz bize. Güzel bir şekilde kısa sürede ilerleyip yolculuğumuzu tamamlarız. Herhangi bir şekilde sıkıntıya girmeden ve sinirlenmeden. Şu anda gayet tatlı bir şekilde ilerliyoruz. Zaten sizin de sıkıldığınızı çok düşünmüyorum şu anda. Çünkü hem ilerliyoruz hem de sohbet muhabbet ediyoruz. Hani böyle keyifli bir yolculuk oluyor diye düşünüyorum. Zaten bundan sonrasında sık sık madene inmeyi de düşünüyorum açıkçası. Gerek bu tırla gerekse farklı tırla, yüklerle. Yani çünkü bu yolun tadı bir ayrı oluyor açıkçası. Dediğim gibi de belki bir ağır yüke vesaire inebiliriz sonraki yolculuklarımızda. Hem de uzun süredir de girmediğim için bir özlem var açıkçası. O özlemi de gidermek istiyorum. Çünkü gidermezsem aklım bir nevi bu yolda kalıyor. Bu da değişik bir kombin yapmış. Zaten tırımız küçük olduğu için yani her yere rahatlıkla girebiliyoruz gördüğünüz üzere. Herhangi bir sıkıntıya da mal vermeden güzel bir şekilde yolculuğumuzu yapıyoruz. Herhangi bir yol tıkama durumu da söz konusu değil. Yani bir nevi tırın yanı sıra hafriyat dorsesinin de etkisi olabilir ama yani onun çok etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü arka tarafta onu da kenara attık mı zaten genel manada bir sorun yaşatmıyor. Tabii birazcık da şoförlük gerektiriyor. Yani 299 beygir olmasına rağmen güzel gidiyor. Ben boş olsa da bir nevi takılır mıyız diye düşündüm. Yani yolculuğa başlamadan açıkçası. Ama herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz şu anda. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani hem de bu motoru da deneyimlemiş oluyoruz. Yani mantıklı bir motor olduğunu da kendisi gösteriyor açıkçası şu anda. Yani gerçekte de zaten fazla fazla yeter herhalde.
Bu arada şimdi şeyi fark ettim. Bu sis farları da yanmıyor herhalde. Hani belki şeyleri açınca yanıyordur o ekstra lambaları ama şu anda yakamadım. Onunla da alakalı olabilir. Yani geç işte ya. Niye bekliyorsun ki? Geç. Biz de takılalım peşine. Zaten küçüğüz. Şöyle bir basıp gidelim. Yani yine de beklediğimden de hızlı geldiğimizi söyleyebilirim. Rahat bir şekilde. Hatta çok aşırı bir kalabalık var mıdır diye düşünüyordum ama yok. Yani belki o şeyden de olabilir. DLC ile uyumluysa ki ProMod, o olmadan çalışmıyorsa ki onun da bir etkisi olabilir. Yani genel manada da zaten güncellemenin yeni geldiğini varsayarsak yani insanlar West Balkans DLC'sini aldıkça burada yoğunluk yine artacaktır. Ki hatta özellikle Türk oyuncular tarafında daha dikkatli sürüşler olacağını ben düşünüyorum şahsen. Çünkü malumunuz oyun pahalı, DLC'ler pahalı. Yani kolay kolay ban yemeyi kimsenin göze alacağını düşünmüyorum. Bundan dolayı da herkes ekstradan bir dikkatli olacaktır. Yani bundan sonra daha etkin bir şekilde bu yol kullanılacaktır diye düşünüyorum. Tabii TL bazında da baktığımızda yine pahalıydı ama hani bir derece sabit bir fiyat vardı. Şu anda biliyorsunuz zaten Steam'in dolar kuruna geçmesinden ötürü bizdeki kur oynaklığıyla birlikte onlar da değişiyor.
Yani bundan dolayı da ekstra bir dikkat olacağını ben düşünüyorum. Yani düşünüyorum demeyeyim, kesin olacak bence. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü malum dediğim gibi kimse göze alamaz bunu. Ya daha başka yerlerde troll yapacak insanlar ya da yapmayacak yani. Yani böyle kameralara bakmak da zaten ekstradan bir keyif veriyor bana. Yani nedense böyle normal aynadan ziyade böyle daha net gözükmesinden mi kaynaklı, daha ne diyeyim biraz daha büyük mü gözükmesinden farklı büyük mü gözüküyor bilemiyorum. Ama böyle bana daha iyi geliyor açıkçası aynalar. Hani şu arkadaş az bir şey ileri alsa kendine olacak da bu arkamdaki arkadaş keşke gelmeseymiş. Yani şimdi genel olarak sıkıntıya girdik. Yani bu da dönmeye çalışıyor. Dönmese bence daha iyi. Bize bir yol verseydi. Şimdi biz sıkıntıya gireceğiz. Yani hala daha geliyorlar. Anlamak mümkün değil. Zaten sen oradan dönmen zor. Yani oradan onu kurtarabileceğim mi? Kurtardı. Hala daha geliyor. Gel gel. Gel. Yani saçma sapan işler yine yapıyorlar. Bir de korna öttürüyor. Yani niye öttürüyorsun ki o kornayı? Yani mantıksız işler yapmaya gerek yok. Hala daha böyle mantıksız işler var ama yani bilemiyorum. Biz ilerleyelim.
Bir de böyle utanmadan taşkınlık yapıyor. Utanmaz. Yani bu önümüzdekiler de anlamsız bir şekilde fazla yol veriyorlar. Fazla kibar çıktılar. Böyle artık gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü bunun sonu da yok yani. Bir sonu olsa diyeceğim tamam. Ama yok. Zaten GPS'ten de görüyorsunuz. Alttan gelen geliyor. Yani gidelim artık. Hadi gidelim. Yani bu kadar beklemenin bir manası yok. Hadi artık. Hani şimdi o trenliler gelecek karşıdan, sıkıntıya sokacaklar bizi. Geliyor, yol vermeyelim ona. Hadi. Bak geliyor bir de ya. Yani böyle sabır imtihanı gibi bir şey anlamadım ben. Böyle dengesizlikler yine devam ediyor. Ama bana sorarsanız yani bence kesin bir çözüm olarak şu olmalı. Direkt böyle saçma sapan kasıtlı hareketler yapanlar direkt ban yesin. Yani bu benim şahsi fikrim. Katılırsınız veyahut da katılmazsınız. Yani çünkü bu arkadaş hani kasıtlı bir şekilde geliyor çıkıyor. De böyle yolu da kilitliyor güzel şekilde. Yani böylelerine direkt ban atılması bence daha iyi. Yani hatta ben yaparsam bana da atabilirler. Hiçbir sorun yok. Ama yani gelme. Yani böyle gereksiz zorlama yapanlar yesin diyorum zaten ben. Öyle bilinçsiz bir şekilde normal yolda karşılıklı tıkandığında vesaire değil ama böyle bu geçişlerde bunu yapanlar direkt ban yesin bence. Yani tabii bu bir fikirdir. Yani dediğim gibi. Yani bu arkadaş mesela bekliyor. Bu arkadaş keriz mi? Yani bunu sormak lazım. Hani böyle de bir düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Çünkü kimsenin zevkini burada mahvetmeye gerek yok. Kimsenin de öyle bir hakkı yok diye düşünüyorum. Ki öyle zaten, kimse de mahvetmemesi lazım. Tabii bu dediklerimin içine ben de dahil ediyorum kendimi. Tabii ki de ayırmıyorum. Çünkü öyle anlar oluyor ki yani sinirleniyoruz. Ki bu da haklı bir sinir oluyor bence. Yani bundan ötürü de böyle şeylere biraz daha hassasım ben. Yani bunu söyleyeyim. Bunu söylemekte de bir sakınca görmüyorum. Mesela bu arkadaş da dönebilir, dönsün. O kenarda bekliyor herhalde. Yani yoksa ben yol verecektim ona, herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle de yolculuğumuzu tamamlayalım burada. Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz rahat bir şekilde yolculuğumuzu tamamladık. Kısa ve akıcı bir şekilde. Tırımız da gayet güzeldi. Boş hafriyatımızla beraber geldik. Hafriyat dorsemizle birlikte. Bundan sonrasında da duruma göre ya dolu çıkarız ya boş yine. Şahsen ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.